Sevgili Samsunlular, yaklaşık 3 aylık seçim kampanyamız süresince 17 ilçemize birkaç defa ziyaretlerde bulundum. Ve gördüm ki pek çok ilçemizin en temel ihtiyaçları bile karşılanmamış durumda. Bazı ilçelerimizde açık kapalı pazar yerlerinin, bazı ilçelerimizde otopark ihtiyaçlarının, bazı ilçelerimizde kent meydanlarının, bazı ilçelerimizde cep sanayi sitelerinin bulunmadığını, çocuklar için yeterli oyun alanlarının bulunmadığını, bazı ilçelerimizde cenaze hizmetleri dahi planlanmamış, morg, gasilhane gibi, bazı ilçelerimizin altyapı, kaldırım, yol gibi ihtiyaçlarının gereği gibi karşılanmadığını gördük. Tarımın, hayvancılığın ihmal edildiğini gördük. 17 ilçemiz için her ilçe merkez ilçe projemiz kapsamında oluşturacağımız Samsun Planlama Ajansı marifetiyle her ilçemizi temel ihtiyaçlarına kavuşturacak uygulamaları hayata geçireceğiz. Samsun'da yıllardır hakkını alamamış, ihmal edilmiş ilçelerimizi her ilçe merkez ilçe projemiz kapsamında hak ettiği hizmetlere hep birlikte kavuşturacağız.